Biliyorsunuz çocuklar şu anda hep online eğitimde ders alıyorlar. Bu bir yenilik etkisidir. Yenilik etkisi olduğu için çocuklar başlangıçta ekranlardaki sizin anlattıklarınızı çok dikkatli dinleyecekler. Ama belli bir süre sonra artık yavaş yavaş kopmalar başlayacak ve çocuklar sizin içeriğinizden uzaklaşmaya başlayacaklar. Dolayısıyla bunun için bu tasarım ilkelerine dikkat etmenizde fayda var. Mümkün olduğunca içeriği etkileşimli hale getirmeye çalışın. Çocukların dersinize katılmasını sağlamaya çalışın. Bunun için illa sesli ya da görsel olarak katılmalarına gerek yok. Yazılı olarak da ifade etmeleri bile, anket yapmanız bile, bir oylama yapmanız bile onların derse katılımını sağlayacaktır. Ya da evet hayırlı sorular sormanız bile ya da hadi el kaldırın dediğinizdeki o araçların içerisinde el kaldırma tuşları da var. Bunları kullanmanız bile dersteki etkileşimi artıracaktır. Dolayısıyla mümkün olduğunca etkileşimi artırmak için içeriğinizi zenginleştirmeye çalışın. Burada yapılabilecek bazı önerilerim elbette var. Oyunlaştırma bunlardan bir tanesi, biliyorsunuz benim çalıştığım bir konu olduğu için. O yüzden etkileşim artırmak için oyunlaştırmadan yararlanabilirsiniz. Ekstra görsellerden yararlanabilirsiniz. Videolardan yararlanabilirsiniz. Hatta etkileşimli videolar, yani çocuğun kendi hızında ilerleyebildiği videolardan da yararlanabilirsiniz. Yine bunların performansı, yani akademik başarıyı artırdığına dair yine birçok çalışma var. Videolarınızın sürelerini mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışın. Hatta kısa kısa parçalarla videoları sunduğunuzda öğrenme daha etkili olduğuna dair yapılmış çalışmalar var. Yani üç dakikalık, dört dakikalık hatta daha kısa sürelerde yapılmış videolar parça parça verildiğinde çocukların hem dikkatlerinin daha yoğun olduğu hem de olaydan kopmadıkları, dikkatlerinin dağılmadığına dair ve konuyu da daha iyi öğrendiklerine dair de yapılmış araştırmalar var. Eğer video çekecekseniz de mümkün olduğunca videoyu çekerken biraz hevesli, biraz istekli, böyle heyecanlı olduğunuzu onlara belli edin ki aksi halde çocuklar tabii ki de karşılarındaki kişinin eğer böyle yorgun, bitkin halini görürse ondan çok bir şey öğrenmek istemeyeceklerdir. O yüzden mümkün olduğunca canlı videolar çekmeye çalışın. Ve bunların hepsi söylediğim gibi bilimsel temellere dayandırılmış ilkelerdir. Az önce yaptığım bütün tavsiyelerin hepsi de arkasında bilimsel çalışmaları olan tezlerden, araştırmalardan gelmektedir.